Çelmak'ın sunduğu Tarım ve Hayat devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, Balıkesir'deki şimdiki durağımız Çiğ Süt Analiz Laboratuvarı. Bu laboratuvarda neler yapıldığını birazdan sizlere aktarmış olacağız.
Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin çiğ süt içerik analizi ile ilgili kurmuş olduğu laboratuvar birimindeyiz.
Evet.
Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı ve Merkez Birliği'nin yapmış olduğu protokol çerçevesinde çiğ inek sütünde içerik analizi yapılması ile ilgili bir çalışma başlatıldı. 2012 yılından itibaren de uygulamaya kondu bu. 2013 yılında da yine Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı hayvancılık desteklemeleri kapsamında sütte içerik analizi yapılması ve bunların ıslah amaçlı olarak kullanılması ile ilgili bir destekleme projesi başlattı. Biz bu proje kapsamında görmüş olduğunuz bu laboratuvar birimini kurduk. Bu laboratuvar biriminde ön tarafta numune kabul birimleri olduktan sonra analiz yerimiz burası.
Evet.
Analizler tamamen bu cihazımızda yapılıyor.
Ne gibi analizler yapılıyor?
Öncelikle yağ, protein, somatik hücre, kuru madde, yağsız kuru madde ve üre analizleri yapıyoruz.
Yani 6 çeşit analizi bir makinede hepsini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet, bu cihazda yapabiliyoruz. Evet ve bu aslında çok da iyi bir makine. Günlük 2500-3000 civarında numune bu cihazda yapabiliyorsunuz.
Evet.
Buradaki sonuçları biz sadece bir veri tabanı oluşturmak için kullanmıyoruz. Aynı zamanda almış olduğumuz sonuçları saha personelimiz ertesi gün bilgisayar ortamında görebiliyorlar ve bu almış oldukları sonuçlar üzerinden de yetiştiricilere bir besleme önerilerinde bulunuyorlar. Buradaki sonuçlar her hayvanla ilgili genetik potansiyeliyle ilgili değerlendiriliyor.
Cihazımızın bir bölümü sütte kalite parametreleri dediğimiz yağ, kuru madde, protein gibi analizleri yaparken diğer cihazımız somatik hücre dediğimiz analizi yapar. Somatik hücre diğer analizlere herkes aşinadır. Somatik hücre analizini pek halkımız çok bilmez. Fakat bu da önemli bir analizdir.
Evet.
Şöyle ki somatik hücre aslında kelime itibariyle vücut hücresi demektir ve ineğin memesinden, vücut yapısından süte geçen vücut hücrelerini anlatır. Bunlar da bize hem kalite olarak bir bilgi verdiği gibi yetiştiricilerimize de sütleri, hayvanlarında bir hastalık yoksa bile olmak üzere olduğu hakkında bir fikir verebilir.
Evet.
Önemli bir analizdir.
Evet.
Laboratuvarımızda cihazımızla birazdan göreceğimiz 20 numune alan raklarımız sayesinde ve cihazımızın otosamplerını kullanarak 3 dakika gibi bir sürede 20 numune analizi yapabilmekteyiz.
Evet.
Bu da evet.
3 dakikada gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet. Tabii her numunede de 6 parametrede sonuç alıyoruz.
Peki nasıl olduğunu bize ve izleyicilerimize gösterebilir misiniz?
Tabii. Ön işlem yaptığımız raklarımızı bu bölümden alıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi numune kaplarımızda tüm sütler hangi hayvandan alındığını gösteren bir barkod sistemiyle barkodlu olarak işaretli gelmektedir. Ön işlemini yaptığımız numunelerimizi raklarımızla ısıtma havuzunda 40 santigrata kadar tekrar ısıttıktan sonra cihazımızın autosampler denilen kısmına yerleştiriyoruz.
Evet.
Cihazda gerekli batch dediğimiz dosyayı açıp yönergeleri tamamladıktan sonra cihazımızı çalıştırdığımızda cihazımız autosampler ile otomatik olarak süt numunesini çekerek FTS ve FCM kısımlarına yollayarak kalite analizleri dediğimiz yağ, protein, laktoz, kuru madde gibi analizleri, FCM kısmında da somatik hücre sayısı dediğimiz sütteki, evet, normal bir laboratuvar şartlarında saatlerce ya da günlerce sürebilecek bir çalışmayı 3 dakika gibi bir sürede gerçekleştirmiş olduk.
Evet. 6 analizi birden gerçekleştirmiş oluyor. 3 dakikada gerçekleştirilmiş oldu. Kaliteli süt nasıl elde edilir? Çiğ Süt Analiz Laboratuvarı'nda Ender Özcan Bey'den dinlemiş olduk. Balıkesir'den izlenimlerimize devam ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, şimdi de Balıkesir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin süt analiz laboratuvarındayız. Bu laboratuvarda neler yapıldığını birazdan sizlere paylaşmış olacağız. Laboratuvar sorumlusu İsa Şahin Bey ile beraberiz. Birazdan da kendisi bize bu laboratuvarda ne gibi çalışmalar yapıldığını kendisinden dinlemiş olacağız, değil mi İsa Bey?
Tabii.
Neler yapılıyor bu laboratuvarda? Biraz anlatır mısınız bizlere?
Şimdi, şimdi Muhammed Bey, biz genelde yetiştiricimize hizmet veren bir laboratuvarız. Çiğ analiz laboratuvarı olarak geçiyor. Burada yapılan analizler antibiyogram duyarlılık testi, yani meme rahatsızlığı olan hayvanlara yapılan bir uygulama. Mikroorganizma tayini, aynı zamanda da kimyasal analiz yapıyoruz. Kimyasal analizde yağ, protein, somatik hücre, laktoz gibi Sütün içeriğini analiz ediyoruz. Antibiyogramda meme rahatsızlığı geçiren hayvanların sütünü yetiştirici getirir. Biz burada sütteki mikrobu tespit eder, üretir. Buna hangi antibiyotiklerin iyi gelip iyi gelmeyeceğini tespitini yapıp rapor halinde yaklaşık 2 gün bir süreyle yetiştiriciye rapor halinde sunarız.
Evet.
O da çalışmış olduğu veteriner hekimle hayvanla tedavi uygulamasını başlatır. Antibiyogramla ilgili uygulamalı olarak bir çalışma da gösterebiliriz burada. Örnek numunemiz var.
Tabii bizim de izleyicilerimiz açısından da daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Tabii onu detaylı bir şekilde de gösterebiliriz.
Peki gösterebilir misiniz bize?
Tabii ki. Analiz yapma ortamımız burası.
Evet.
Eldivenlerimizi giyelim öncelikle.
Tabii laboratuvar olunca hijyene de önem veriyorsunuz.
Yani muhakkak tabii. Burada beg alevini yakıyoruz. Yakmamızın amacı da ortamda herhangi bir mikrop varsa numuneye bulaşmaması açısından daha steril bir ortam yaratmamız gerekiyor. Yaktıktan sonra numunemizi açıp tek kullanımlık özeyle agarlara bu numuneyi sürüyoruz. Göstereceğim şekilde. Hemen yan tarafta görmüş olduğumuz 37 santigrat derecedeki etüve bırakıyoruz.
Ne kadar bekleyecek İsa Bey?
Yaklaşık olarak 24 saat olarak bekledikten sonra kanlı agar dediğimiz kırmızı agarda, biraz önce eğitim yaptığımız agardaki mikrobu alıp sıvı besiyeriyle seyreltip 4 saat daha bekletip sonra Müller-Hilton dediğimiz agara tekrar o seyreltmiş olduğumuz sıvıyı enjekte edip bu kez antibiyotik kitlerini yerleştiriyoruz.
Evet. Evet.
Yine bir yaklaşık 20 saat daha bekliyor. Bu kez hangi antibiyotik buradaki mikrobu yok ediyorsa kendi etrafında zon çapı oluşturuyor.
Evet.
Biz de bu zon çapını kumpasla, dijital kumpasla ölçüp milimetre cinsinden raporunu sunup yetiştiricinin veterinerine gönderiyoruz, ulaştırıyoruz.
Ulaştırıyorsunuz.
Veteriner hekim de bu hayvana ona göre antibiyotik ve hangi dozda, hangi şartlarda kullanılacaksa aynen bunun uygulamasını veteriner hekim yapıyor.
İlaç vereceğini. Evet.
Ve gerçekten bilinçli yetiştirici meme rahatsızlığı geçiren hayvanın numunesini getirip çok daha net bir sonuç alarak çok kısa bir zamanda hayvanını tedavi edebiliyor.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz sormalı.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Halil Dolgun.
Halil Bey.
Evet, Balıkesir'in Şamlı Mahallesi'ndeyiz.
Şamlı Mahallesi'nde bir üreticisiniz.
Evet, üreticiyim.
Hayvancılık nasıl gidiyor? 35 hayvanınız var.
Hayvancılık şu anda zor.
Zor.
Şartlar ağır şu anda.
Neden zor?
Neden zor? Girdi maliyetleri yüksek. Üretim maliyetleri yüksek. Bizim sattığımız ürünlerin fiyatları ucuz. O yüzden zor.
Fiyatları ucuz. Birlik üyesi misiniz?
Birlik üyesiyim. Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği üyesiyim.
Birlik üyesiniz.
Evet.
Birlikte ne gibi hizmetler alıyorsunuz? Hizmetlerinizi alabiliyor musunuz?
Birlikten aldığımız hizmetler soy kütüğü takibi yapılıyor.
Evet.
Buzağlayan hayvanlarımızın, tohumlanan gebe hayvanlarımızın takibi sürekli yapılıyor.
Biliyorsunuz.
Hizmetleri alıyoruz.
Sütle ilgili nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Süt fiyatları ucuz bize göre. Süt şu anda 1 lira falan. Yemin çuvalı 45 lira.
Evet.
En uygun süt 18 tabir ettiğimiz, genelde herkesin kullandığı yem 45 lira civarında. Bize göre fiyatlar pahalı. Sade fenli yemle de bitmiyor. Bunun içinde arpası var, sılajı var, otu, samanı var. Elektrik masrafımız, veteriner masrafımız. Bunların hepsi maliyet ve sütle karşılanıyor hepsi.
Bir maliyet.
Yani çarkın dönmesine süt sağlıyor.
O zaman
Süt ucuz olunca bizim de gelen paramız az oluyor. Maliyetleri karşılamamız zorlaşıyor.
şu anda o zaman süt kurtarmıyor.
Hı hı.
Süt fiyatları
Şu anda kurtarmıyor. En az 1500 lira, 1,5 1 lira 50 kuruş olması gerekiyor.
1 lira 50 kuruş olması gerekiyor. Peki süt fiyatı düzelme yaşarsa sorunların altından kalkabilir misiniz? Siz bir üreticisiniz hem de bir aile işletmecisiniz.
Biraz da. Tamam. İşler biraz daha kolaylaşır tabii. Hayvanlara bakım daha iyi olur. Damızlık değeri zayıf olan hayvanları fazla uğraşılmıyor. Direkt mezbahaya gidiyor. Ya et fiyatları da biraz iyi süte göre. Sütle dengeli değil yani şu anda et fiyatları.
Peki o zaman son olarak bizim aracılığımızla bir mesaj vermeniz gerekirse bir üretici olarak, bir aile çiftçisi olarak ekranları başında bizi izleyenlere neler söyleyebilirsiniz?
Hı hı.
Bir mesajınızı alabilir miyiz?
Vallahi biz üreticiler olarak yani bu ülkenin vazgeçilmez değeriyiz bize göre.
Kameraya dönerek. Evet.
Yani üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Tüketim olmaz. Şehirde yaşayanlar olsun. Yani herkes, gıda çok değerli bir şey. Değerli olduğu için daha temiz, daha güvenli bir şekilde tüketiciye ulaşması gerekiyor. Bu da üreticinin para kazanmasından geçiyor bize göre.
Evet.
Üretici para kazanırsa daha gıdayı daha değerli bir şekilde üretip tüketiciye birinci elden daha değerli şekilde ulaştırabilir bize göre.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, Şamlı Mahallesi'nde Şamlı Mahallesi'nin sakinleriyle birlikteyiz. Bizlere bir çay ikramları oldu. Öncelikle sağımdan başlayarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şamlı Mahallesi'nde çiftçilik yapan Cengiz Yalazı.
Evet.
Evet, hayvancılık ve çiftçilikle uğraşıyorum.
Çiftçilikle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Cengiz Bey, öncelikle hayvancılık sektörünü bize değerlendirebilir misiniz?
Hayvancılık sektörü bazı dönemler çok kötü oluyor, bazı dönemler iyi. Şu dönemlerde çok kötü. 3-4 aydan beri süt parası alamıyoruz.
Süt desteklerini mi alamıyorsunuz?
Yok, destek değil ya.
Firmalar paramızı ödemiyor.
Firmalardan
Süt firmalarından paralarımızı geç alıyoruz yani.
geç alıyorsunuz.
Evet.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Vallahi onun bizde bir ilgisi yok.
Devlet borçlu.
Onun firmalarla, devletle olan ilişkilerinde olan sorun.
Yani diyorsunuz ki biz üreticiyiz, üretiyoruz, üretmeye de mecburuz ama ürettiğimiz ürünün de parasını alamıyoruz diyorsunuz.
Şu anda alamıyoruz. 3-4 aydan beri alamıyoruz yani.
Peki bu süreç ne kadar da sürer böyle? Yani nasıl görüyorsunuz?
Vallahi bu süreç bir yıldan beri var zaten. Ne kadar da süreceğini ben tahmin edemiyorum yani.
Peki şu anda sütünüzü kaçtan veriyorsunuz?
Şu anda 1025 lira falan ele geçen, müstahsilin eline geçen süt parası.
Tahsillerine geçen 1 lira 25. Soğutulmuş süt.
Evet, soğutulmuş süt. Evet.
Önceden süt sıkıntısı yoktu. Ayın 15'inde ödemelerimiz başlıyordu, 20'sinde bitiyordu. Hiç bu zamana kadar süt krizinden gittiğiniz köylerde dediler mi süt ucuzmuş, bağlamış.
Evet.
Hayır, süt zaten şu an 1.30 olması lazım. Sen 1.10'dan birden para ödüyorsun. 3 ay sonra ödüyorsun. 3 seneki önceki fiyatla şimdiki aynı. Devlet dedi ki destekleri süt parasına göre yükseltecek. 90 kuruş aldık 1150'den. Müstahsil alıkanak şu an 50 kuruştan alıyoruz. Demek ki devlet de bizim yanımızda değil. Çiftçinin yanındayım diyor ama değil. Yani bu sorunları bana göre ya büyüklerimiz iletmiyor ya köylünün bu sorunundan devletin haberi yok. Bakanlığın haberi yok bana göre.
Yani üretici para kazanabilmesi için süt kaç para olması gerekiyor?
1.250.
1 lira 25 kuruştan.
Tabii 41 bin lira diyeyim. Şu an 50 bin liraya alıyoruz. Orantıyı kurun 1.250 lira. Para da kazanmıyor yani sonuçta geçiniyor.
Yani şu anda üretici para kazanmıyor gibi sütünü de sattığı sütün parasını da geç aldığı için zarar ediyor.
Tabii ne yapıyorum ben? Yeme 3 aylık alıyorum. Parayı da ödeyemiyorum. Firma bana ne yapıyor? Çuvalı 52 bin liraya satıyor. Benim süt kaça geldi? 900 liraya geldi. Doğru mu?
90 kuruşa geldi.
Tabii vade farkını yiyorum ben. Şöyle bahsedeyim. 15 ton 2008'de Şamlı'da süt çıkıyordu.
Evet.
Şu an Şamlı'nın sütü 10,5 ton. Ne yapıyor yani? Köylü bitiyor. Şimdi büyük.
O zaman hayvancılıkta hayvanlarını kesiyorlar, öyle mi? Kesime mi gönderiyor?
Ya süt parası almıyorum. Beni yemci icraya verecek. Mecbur ben ineğimi kesiyorum ya. Damlıktan devamlı yerleştiremiyoruz ki.
Yani damızlıklar kesime gidiyor şu anda.
Mesela ben 28 sene bu sene damızlık kestirdim ya şahsım olarak.
Evet.
Kasım ayı geldim 28 sene. Düvesi ineği. Danayı saymıyorum.
Biz üretmek zorundayız abi. Bu çeşme değil bu, kapat bunu da hadi bir ay almayalım sütü, sağmayalım ineği yok abi. Mecbur sabah akşam bu hayvanı sağacaksın.
Balıkesir'deki çekimlerimizde bizlere destek veren Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne, değerli yönetim kurulu üyelerine, personeline teşekkür ediyor. Bir başka Tarım ve Hayat programında görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Çelmak Tarım ve Hayat'ı sundu.